Gerçekten de mükemmel bir yerde. Mükemmel bir yer olduğunu düşündüğüm, bildiğim için hep burayı tercih ediyorum, geliyorum. Yürüdükçe, ilerledikçe, yani adım attıkça farklı şeyler görüyorsunuz. Karşıyı gördünüz mü? İki tane göz yapmış, burun vermiş. Yalnız bu gözün bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Biri sol yukarı, sağ taraftaki göz yukarı doğru yön vermiş sanki. Şurada bir yapıştırma taş var gibi duruyor. Yan tarafında bir saklama alanı yapmışlar, açmışlar mı? Saklama alanı değil orası. Gördüğünüz gibi el işçiliği bunlar. Ama burada yukarıya doğru vermiş yönü. Onu anlayamadım. Şu taş burada. Allah Allah. Gümbür gümbür ses geliyor. Artık kayanın üstünde bakın el işçilikleri var. Oymalar bu şekilde. Bakın şuradan oyma bu şekilde gelmiş ama şuradan şu tarafa göndermiş. Bu taraf gelmiş. Şu oyma yukarıya vermiş gördüğünüz gibi. Bu oyma yukarı vermiş. Geniş, ince. Bu oyma gelmiş. Bakın şuradan şöyle dönüş yapmış. Sağ tarafa ilerle demiş. Bize sağ tarafa ilerle diyor. Mükemmel bir yer yakaladım harbiden de. Orada bir çatlak oluşumu var. Buranın yorumunu size bırakıyorum. Çatlak oluşumunu gördünüz. Oradan hop geliyor. Şurada bir çatlak. Şuradan şöyle geliyor. Bakın baklava dilimi şeklinde. Şöyle şöyle gelmiş. Güzel bir yer yakaladım. Hem de mükemmel bir yer. O taşı oraya oturtturmuşlar. Oraya çıkalım şimdi bir. Ah. Kaya mezarına uygun bunun bu sağ tarafı. Sağ tarafa doğru yön vermiş. Sağ tarafa gel demiş zaten. Yalnız o oturtulan taşın orada yarık var. Yarığa bakacağım. El işçiliği mi? Tıraşlanma var mı? Arkasında kaya mezarı olma ihtimali nedir? Hop. Sen şöyle bir düş, yoksa birlikte uçacağız. Toprak gibi dağılıyor. Böyle bir yapısı var bu kayanın. Haydi bu çok kötü oldu. Çektikçe geliyor burası. Basamak şeklinde zaten buradan vermiş. Yalnız şuradan düz yoldan çıkalım. Hiç sağlam değil bastığımız yer. Şimdi taş buraya yerleştirme. Şu ara simetrik bir şekilde. Bakın. Ara simetrik bir şekilde gelmiş. Bu buradan çıkar mı? Çıkar. Yerleştirmişler. Bu taş burayı bırakmamış. Hop.
Alt tarafı. Of. Ot da çıkmış. Hep toz duman oldu be. Hop. Buraya seki mi oluşturmuşlar? Taşla kapatmışlar mı? Durum onu gösteriyor. Seki oluşturup kapatmışlar. Taşla. Evet. İçeri işlenmiş bakın. Gördüğünüz gibi taşın alt tarafı buraya yaslanmıyordu çünkü. Şurası oval şekilde düz tıraşlanmış. Taşın iç tarafı da tıraşlanmış. Alt taraf yine dümdüz. Aradan ot da çıkmış. Temizlediğimiz zaman dümdüz. Burası seki. Seki durumunu buraya vermiş. Kayanın iç tarafına ben şüphelendim. Gerçekten de şüphelenecek bir kaya. Uzaktan şöyle baktığınız zaman anlayacaksınız. Orası çünkü hep bu tarafa yönü vermiş. O tarafa yönü vermemiş. Burası işlenmiş. Bu tarafa gelmiş. Yandaki kayayı inceleyeceğim. Bunun arkasında mı, yandaki kayada mı? Onu belirleyeceğim. Eğer burada olsa şuradan giriş olur. Orada olup buraya havalandırma deliği verme ihtimalleri de var. Bu ses ne ya? Şimdi yarık. Arası da yarık. Bu kaya burayı bırakır. Bir anda üstünüze dökülme ihtimali de yüksek. Mevzu buradaki kayada. Çünkü üst tarafta kanal vermiş, sol tarafa doğru çizim vermiş, sağ tarafa doğru gelmiş. Orada bir tane seki durumu oluşturmuşlar tam karşıda. Kameradan görünür mü bilmiyorum. Şurası. Bakın şu iç taraf murç izi. Şimdi şurada bu şekilde olsaydı murç izi değil diyecektim. Yalnız şu ortaya murçla şey yapmışlar. Yukarıya doğru yön vermiş. Geldiğimiz zaman şurada bir saklama alanı oluşturabilecek bir yer. Küçük. Kuşlar sanki buraya yerleştirilmiş. Kayanın bu kısmı.
Kayanın üst kısmında bir şeyler var sanki. Şöyle bir durum da var. Buraya taşları örmüşler. Güzel. Şu taşın üst kesimleri, yan kesimleri de önemli çünkü burada. Bu kayanın, ya şu kayanın büyük ihtimal iç kısmında değerlendirilmesi gereken bir yer burası da. Buradan oraya giriş falan mı yapıldı? Yok, bu taş normal. İskele kurdular da yukarıdan mı yapıldı? Hop. Yok. Burada herhangi bir şey gözüme çarpmadı. Mevzu şu kayada bitiyor. Gördüğünüz gibi. Yalnız çatlak yarık var. Şu taşın arkası da yarık. Oradan gelmişler, üçgen şeklinde vermiş. Acaba mı diyorum burası mı giriş? Bir ihtimal. Ama giriş yukarıdan baktığım zaman suyu şu taraftan engeller. Bu şekilde yapmazlar. Burası şaşırttırmalı. Giriş burası olsun mantığıyla göze hitap etsin diye o şekilde yapmışlar. Ama orası değil. Şurada ufak bir ayrıntı yapmışlar. Bu da dikkatimi çekti. Muş'la orayı sürekli çizmişler. Şimdi kayanın diğer yerlerine bakın. Burayı işaretlemişler. İç tarafa doğru bir işaretleme gidiyor. İç tarafa doğru ilerliyor, gidiyor. Saklama alanı iki kayadan mı değerlendirdiler? Bence şu kaya değerlendirilmiştir. Nerenin su alması engellenir. Yukarıda seki vardı. Seki durumu yapılmış. O tarafa kanal verilmiş. Şu bölge bir ihtimal diye düşünüyorum. Emin değilim. Kanalları tam göremiyorum. Alamıyorum buradan.
Yorumlarınız açık. Fikirleriniz, düşünceleriniz, bilgileriniz bizim için önemlidir. Bütün yorumları, fikirleri ve düşünceleri değerlendiriyoruz elbette ki. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Bu kaya bu şekilde ama yan tarafta buranın şeyi. Bir de şöyle bir şey var. Baktığı yöne, baktığı tarafa baktım. Aşağıda tam bir şurada yığma var. Küçük bir mezar olma ihtimali var. Yani insan yüzünü, figürünü buraya işlemişler. Ama yön vermiş hep sürekli. Genişten inceye, genişten inceye. Hep sağ tarafa yön vermiş burası. Kayanın üstündeki en ufak işareti bile kaçırmamaya çalışıyorum. Onlara bakıyorum. Yandaki kaya büyük ihtimal. Şurayı bir geçelim. Patika yol buradan bu şekilde devam ediyor. Hala eski patika yol burada kalmış. Yürüme yolun üzerinde gözünüze çok şey çarpacaktır. Bütün şeyler hep yürüme yolunun üzerindedir. Bims kaya oluşumu. Yani dökülür. Gördüğünüz gibi. Sanki anıt için yapılmış böyle gibi duruyor ama değil. Doğal. Gezeceğim çok yer var. Bu vadeden ilerleyeceğim. Daha çok yerler var. Güzel yerler var. Değerlendiriyoruz. Güzel bir yere giriş yapacağız şimdi. Kenardan geçmemiz lazım. Sıkıntı, tehlike de büyük. Daha sonra şu karşıda kartal var. At kafası var. Onlara bakacağız. Şurada diğer bir girişe girmemiz lazım. Ay buradan nasıl geçti lan o?
Kardeş. Kenardan sıkıca tutun. Ha. At şimdi kendini ileriye.
Allah çok tehlike bura. Getir ver. Dikkat et geçerken.
Ben alışırım kardeş oraya geçmeye.
Alıştın mı? Vay be. Hacı bura çok tehlike lan.
Bu 5. geçişim benim oraya.
5 mi? Ne ara geçtin, ne ara geldin?
İçeride kare kare bölmeler var şimdi görürsün.
Yer tehlike, aşağı düştük mü sıkıntı hacı, kaburgalar hep kırarız. Bu içeriği ben merak ettim de geldim buraya.
Tam derenin ağzında burası. Şuradan bir geçelim bakayım. Lamba sende mi? Kaç tane oda var içeride?
Gel gel abi.
İki tane oda var kardeş. Bir tane de yol gidiyor. Yolun sonu gene kapalı.
Bu nasıl ya arkadan?
İbo çekicini ördüm.
Orada kaldı öbür tarafta. He. Şimdi burası. Geldiğimde şurada. Tamam. Mezar odası. İlk aşamada mezar odası olarak kullanılmış. Ama o yan taraf biraz şüpheli.
Çıkmaz sokak ara. Şuraya gidiyor da nereye gidiyor bilmiyorum.
Aydınlatma yerleri var. O taraftan bir yerden bir ışık vuruyor. Oranın çıkışı var. Yalnız şuradaki tünel nereye gidiyor?
Onda da yolun sonu yok kardeş.
Nasıl yok?
Yol yok.
Ya bu tünel böyle gelip de burada bitmez.
Gel, niş var orada.
Ha işareti buldun mu?
Aşırı derecede sivrisinek var, büyük büyük. Hani burada elim kadar sivrisinek var ya.
He.
Niye böyle? Yaşam alanı. Ama hacı oraya gidiyorsa illaki bir yere gidişi vardır. Veya oda var, oda yok mu orada?
Yok kardeşim orada gel. Gidelim.
Şuradaki taşlar ne böyle yerleştirme gibi?
He, sana dedim taşlar işte.
Bir, iki tane taş yerleştirmişler buraya. Büyük. Buraya nasıl yapmışlar, becermiş bunları ya? Şurada iki tane büyük taş var. Birinci taş, ikinci taş. Buraya yerleştirmişler. Yani insan bunun içinde eğilerek duramaz.
Ha şey mağarayı bulduk dayı. Mezar.
Daha sonra dolgu mu yapılmış? Çok küçük. Burası havalandırma. Işık vuruyor çünkü.
Şuraya baksana.
İbo geliyor mu?
Çok sivrisinek var orada ya.
Gel gel. Bir şuna bakalım gel.
Gelin mi? Hadi bakayım geldik.
Mecburen nasıl yaşamışlar bunlar burada ya? Gidiyor mu bir yere?
Yok burası son.
Bura bir yere gitmiyor. Şura. Orada yok. Hop. Murçezi de yok orada.
Neyse şurada var dayı. Şuralar hep murç.
Şurada murçezi olsa. Burayı kazıp da bırakmışlar mı? Böyle. Burada bırakmışlar odayı. Buraya gelmiş, burada bırakmış. Ama şu açılması yeni dönem gibime geliyor. Ama bu adam tünele getirip de burada bırakmaz ki yaş. Bura yer, tavan, taban. Şu yer aşırı derecede kum dolgu yapılmış ya. Baksana sırtımız değiyor. Kafamız dik durmuyor. Bayağı bir dolgu yapılmış, kumdan beslenmiş. Doldurmuşlar. Alt tarafa illaki belki gidiyordur. Bak hep dolgu onlar. Taş parçaları. Gördün mü?
Hı.
Taşları atmışlar, araları hep basmışlar. Üstten değil de aşağı doğru gidiyor burası. Getirip de böyle bu şekilde bırakmaz yani burayı. Koridora bakıyorum. Ta nereden geliyor? Sadece o tarafta alan var. Çıkak mı? Şimdi şu taş
Arkadaşlar biz buradan söktük dayı.
artı hacı kemik var bak.
He, o kemik de buradan çıktı.
Nereden çıktı?
Bak burada.
Şuradan.
He.
Şuradan bir kemik. Artık fosil olmuş. Bayağı eski hem de. Getir de buraya mezar odası mı yaptılar acaba?
Aşağıya yaptırmış olabilirler.
Büyük ihtimal doldurmuşlar, üstü dolgu.
Hı. Çünkü şu ara mesafe çok geniş dayı. Boşluğu.
Aynen öyle.
Şurayla te şuraya kadar mı ne?
Değil mi?
Boşluğu var.
Toprağa basmışlar buraya belli ya.
Evet. Toprağın yarısını da boşalttık buradan.
He. Doğru.
Örtüyle çektik toprağı.
Doğru hacı. Hadi çık buradan.
Hadi.
Buraya gelmek tehlikeli hacı. Oradan geçiş var ya. Adam öldürüyor. Resmen. Hop.
Kapının oradaki taşlar hep buradan çıkma kardeş.
Şunlar mı?
He, biz çıkarttık onları hep.
Odanın içindeki büyük taşlar şey ya. Hacı. Yerleştirme taşlar. Yani adam burada yaşarken buraya sürünerek girip çıkmaz ya. Basmışlar toprağı buraya. Doldurmuşlar hep dolu. İki tane taş yerleştirmiş oraya. Farklı bir şekilde. Taşı buraya sokmak için.
Aha şu taşlar kardeş.
Şimdi bu taşı buraya sokmak için düşün, bir sürgü taşını düşün. Şu taşı sokmak için buraya şu girişin aşağısının derin olması lazım ki taşı girdirsinler içeriye.
Kardeş.
Girdiriyorlar taşı bunu dışarıdan içeriye. Ondan sonra toprağa basıyorlar, yükseltiyorlar biraz.
Şura çeşmenin üstü işte.
Çeşmenin tam üstü mü bura?
He. Şura çeşmenin üstü dayı. Tenekenin olduğu yer orası.
Şu taş da tıraşlama. Ama şurada mor çizgileri gidiyor aşağı doğru. Şurada tıraşlama var. Nereye vuruyorsa değil mi, tepemize yıkacak bizim.
Vallahi lan.
Hep kesim hacı buradaki taşlar ya, baksana.
He, bunlar hep kesme sanatı değil.
Buraları hep yerleştirmişler takır takır. Yapabildik ne? Önce bir taşları girdirmişler herhalde. Taşla kapatmışlar önce burayı. Üstüne de kum basmışlar. Dolgu kum. Şaşırtmalı yapmışlar yani. Kum var zannetsinler burada. Burayı böyle yapmışlar. Şurası da misafir odası gibi duruyor.
<laughs> Ne içersiniz?
Vay. Yine tozun toprağın içine benendik.
Su oradan geliyor işte. Adam oradan buldu suyu.
Birazdan diğer kamerayı alayım. At kafası var. Aşağı bakıyor. Bir tane de kartal var. Karşıyı süzüyor. Oraya geçeceğim şimdi aşağıdan diğer kamerayla. Şimdi tam şu çeşmenin üstündeyim. Çeşmenin üstü. Yalnız burada bir oda vardı. İçeri girdiğimiz yukarıda oda son. Odanın altındaki yer şurası. Şimdi buradaki sesi bir dinleyin. Çeşme bir yavaş akıyor, bir hızlı akıyor. Şimdi buradaki sesi dinleyin. Burayı açtık biraz.
Su bir yerde, burada su tuzağı var içeride. Su bir yerde şey yapıyor. Duruyor, duraklıyor. Durakladıktan sonra tekrardan baskın bir şekilde geliyor. Şimdi artı biz bir yere kamera sallayacağız. Delik bulmuştuk. Havalandırma deliği, para deliği. Oraya artı şurada şimdi çok değerli bir yer burası. Durdukça keşfediliyor burası. Şimdi şu karşıya iyi bakın. Orada tam bir kartal var. Yukarıya bakalım. Oradaki başı gördünüz mü? Baş tam şurada. Tam şu parmağımın ucunda, tam şurası. Karşıdan baktığınız zaman at kafası gibi duruyor. Buradan baktığımız zaman sanki bize bakıyor gibi. Öyle bir duruşu var. Boğa kafası gibi. Burnu falan var. Aynen o şekilde. O başı bu tarafa doğru yapmışlar. O baş bu tarafa bakıyor. Artı altında kartal başı var. Kartal var. Kartal şurası. Şimdi onun ayaklarını falan hep göstereceğim. Şuradan bir geçelim. Orası öyle bir işlenmiş ki kartalın baş kısmı ve burun kısmı tam şu sivri olan yer. Ayak kısmı var aşağıya doğru. Ayaklarını açmış. Kartal avına kilitlenmiş. Direkt şu karşı tarafa bir yere bakıyor. Tam baktığı istikamet biraz daha üst tarafa, ağaçların üstüne bakıyor. Artı oradaki başın baktığı yer. He. Orada giriş var. Tam şuranın arkasında. Oraya girelim dedik. Hatta şuradan da yol geliyor. Ama yıkılmış. Yukarıdan at kafası olarak resim çektiler ama buradan öküz başı olarak görünüyor. Hatta kurt başı olarak da diyebilirim. Biraz şuna yaklaşayım, yakından bir çekelim. Orayı gösteriyor. Ya buraya her gelmemizde farklı bir işaret, farklı bir benzetme, farklı bir yapılaşma, bin bir çeşit emare buluyoruz. Hop. Taşlar hep yerinden oynuyor. Dereyi kestik. Taşı alalım. Dereyi kesmeyelim. Hoppa. Rahat aksın. Şuraya bir geçelim.
Başını çıkarmış oradan bakıyor sanki. Gördünüz mü? Tam şu. Parmağımın ucunda. Başını çıkarmış bu tarafa doğru bakıyor. Baktığı yerde tam şurası zaten. Oradan hop geliyor. Oraya bakıyor. Baktığı yerde o da var. Oraya girmek sıkıntı. Ama oraya girmeye çalışacağım. Oraya bakıyor. Onu oraya boş yere yapmamışlar. Videonun dakikasına bakacağım. 8 tane kare oyma var. Güzel odalar var. Tespit ettik. Onun çekimini yapacağım. Bu videonun dakikası uzun olursa, 20 dakikanın üstüne çıkarsa büyük ihtimal onu ikinci part olarak yüklerim. Bu vadeden ilerleyeceğim. Daha çok yerler var. Güzel yerler var. Değerlendiriyoruz. Bize gelen teklifleri değerlendiriyoruz. Gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.